Arkadaşlar ben Gökhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Metin2 Zehir Kılıcı'nın son bölümünün videosuyla karşınızdayım. 3 bölümlük bir video serisi. İlk iki videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu son bölüm ve en zor bölüm. Öncelikle biraz kılıçtan bahsedeyim arkadaşlar. 75 santimetre toplam boyu var. Gürgen ağacından yaklaşık 1 kilo 700 gram civarında bir ağırlığı var. Ben bunu gürgen ağacından kestim dekupajla. Daha sonra flex zımpara ve kendi yaptığım zincir daire testereyle oyma işlemlerini falan yaptım. Akabinde ortadan ikiye kestim. Araya 2 milim çelik plaka koydum. Epoksi ile güzelce yapıştırdım. Bayağı sağlam yapıştı. Sonra tekrar birleştirdim. Komple macunladım, zımparaladım. Çok ciddi zımpara işçiliğim oldu. Videoları kese kese gittim ama ben bunu çok uzun sürede bitirdim tabi. Bayağı zahmetli ve meşakkatli oldu. Bunu Mersin'den bir arkadaşımızın siparişi üzerine yaptım. İlk zehir kılıcı denemem. Daha önce karbon çelik bıçaklar yapmıştım. Daha önce kılıç denemem de oldu. Fakat bu animasyon bir görselden çıkartmaya çalıştığım ilk kılıç. Çünkü daha önce yapılmış bir örneğini ben hiç görmedim. Ben de ilk defa denedim. Elimden bu kadar geldi. Bu kadar becerebildim. Boya işçiliği birkaç defa yaptım. Çünkü beğenmedim. Kahverengi, siyah, kırmızı tonlarda boyadım. En son parlak koruyucu bir vernik attım. Hem boyayı koruyabilmek adına hem parlak görünebilmesi adına. Ek yerleri falan kesinlikle belli olmuyor. Zaten şekil 3 aşağı 5 yukarı bellidir. Ciddi de sağlam oldu. Yani öyle çat diye dağılacak, ayrılacak, dökülecek bir şey de değil. Yani oyuncak değil, özellikle onu söyleyeyim. Böyle ciddi ciddi silah niyetine falan kullanılabilecek bir şey aslında. Tehlikeli bir alet. Ama alan arkadaşımız aklı başında bir arkadaşımız. Öyle üçüncü videoyu izleyeceksiniz birazdan. Son videoyu izleyeceksiniz. Bu videoyu beğenirseniz beğen butonunu tıklamayı lütfen unutmayalım. Beğenmediğiniz noktalar varsa ya da olmasını istediğiniz şeyler varsa ya da yapmamı istediğiniz farklı şeyler varsa bunları yorum bölümünde lütfen belirtin. Ben elimden geldiği kadar yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Sizin yorumlarınızı da muhakkak dikkate alacağım. Yakın zamanda yine sipariş üzerine bir Zülfikar kılıcı çalışması olacak. Onun da videosunu paylaşacağım. Sonra kamyon makasından dövme çelik bir katana kılıcı yapmayı düşünüyorum. Ve böyle devam edeceğiz. Dediğim gibi bu Metin2 zehir kılıcı ilk denemem. Muhtemelen de tek denemem olacak. Çünkü çok zorladı bu kılıç beni. Yarın bu kılıç arkadaşımız için paketlenecek. Yola çıkacak. Kargoya verilecek. Öyle arkadaşlar, benim için de değişik bir tecrübe oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeseniz de sıkıntı yok. Canınız sağ olsun. Dediğim gibi beğenmediğiniz noktaları da belirtirseniz daha iyi işler çıkarabiliriz hep birlikte. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar.